Acayip de stres oldum. Bu Niğde Ankara otobanında çok böyle sık kullanan biri değilim. Bir beş kilometrede şu an istasyon gösteriyor. Ha, acayip kötü bir stresmiş bu yani. Alır almaz da yolda kalınmaz herhalde. İleride Astor gösteriyor yüz seksen kilowatt. Vallahi yüzde yirmi dokuz kaldı. Bayiden aldığım dolulukla çıktım. İşte yüz altmış kilometrede menzil gösteriyor. İşte dört yüz doksan sekiz beş yüz kilometre menzille çıkmıştım herhalde. iki yüz seksen altı iki yüz seksen yedi kilometre yapmışım. Çok stresli ama ya. Bilmediğiniz yolda doldurun, gördüğünüz yerde doldurun. Yani burada dışarısı altı derece, klimayı da kapattım. Hasta olacağım. Ah, ileride bir şenlik var, bir ışık mışık yanıyor vallahi. Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Bu nasıl bir stresmiş ya? Yolda kalınır mı ya? Yıl iki bin yirmi beş ya, hatta yirmi altı ya. Bak şuraya ya. Kökleyemiyorum da yüzde yirmi dokuz neredeyse bit, yani az bir hırlatsam bağıracak yani sonra. Dörtlüyü de yakamam, şarj bittim herhalde, bilmiyorum ki. Vallahi çok stresliymiş. İlk yolculuğumuz, ilk stresimiz. İnşallah son stres olur. Dertli yani. Yolu da bilmiyorsan çok dertli. Opet gözüküyor. Allah'ım geliyorum sana. Oh be. Neymiş? Gülpınar servis alanı. Ben geldim. Ben geldim, canını yerim. Bu neymiş ya? seksen beş kilometre hızla geldim ortalama. Son bir yirmi otuz kilometreyi korkudan yüz altmış kilometre menzil var. Arabayı yani iki yüz doksan kilometre falan kullanmışız. Bir sonraki diyor elli bir kilometre, onu bile görürmüşüz aslında. Bilmediğimiz için stres oluyoruz işte. Bu iş böyle oluyor demek ki. Dertli ya. Bir de yol öyle bir yol ki sakin, böyle İstanbul gibi veya Anadolu otobanı gibi değil ki. Yani diyeceksin ya işlek olsa ne olur, belki bir Torres gelir. Kablodan kabloya aktarırız, bir şey olur. Vallahi ilk gördüğüm şarj istasyonunu öpebilirim şu an yani. Gurbetten Bulgaristan'a, Bulgaristan'dan Yunanistan'dan gelen gurbetçiler gibi. Stres kimyamızı da bozdu. Tamam Torres. Canını yiyeyim senin, dolduracağım seni, gırtlak yapacağım hem de. Canını yiyeyim senin ya. Senin ben canını yiyeyim ya. Bu nasıl bir stresmiş ya. Astor'um neredesin? Astor gösteriyor burada. yüz seksen gösteriyor hem de. Ah bir de yokmuş.
Araba bir sana konuşmayı eklememişler vallahi. Her türlü ses çıkartıyorsun. Bir hönk hönk demeyi öğretmemişler. Ya yapsanıza bu A V M'lerin önüne, küçük çarşıların önüne. Yani hey yavrum duruyor orada be. Ben geldim. Aç koynunu Astor. Ya bu kadar sevineceğimi bilmezdim be. on şarj, beş şarj, Trugo. Hepsi var. Beyler ben yırttım. Görüşürüz. Bir kendime geleyim. Bye.